Çikolata ve kahve tutkunları hafta sonu Ankara'da bir araya geliyor. Bir alışveriş merkezi tarafından organize edilen Çikolata ve Kahve Festivali otuz bir Ekim'e kadar ziyarete açık olacak.
Birbirinden leziz çikolatalar, mis kokulu çeşit çeşit kahveler. Ankara'da kahve ve çikolata sevenler bir araya geldi.
Evet, kahve içme yarışması bir, iki, üç. Aman Allah'ım, nasıl nasıl? Bir iniyor bir.
Bir alışveriş merkezinin organize ettiği kahve ve çikolata festivali başladı. Festival eğlenceli anlara sahne oldu. Çikolata yeme ve kahve içme yarışmaları düzenlendi.
Bakalım kim bitirecek? Hızlı bir şekilde.
Ödüllü yarışmalarda katılımcılar kazanmak için kıyasıya bir mücadele verdi.
Evet, kahve içme yarışması bir, iki, üç. Aman
Ünlü sanatçıların da sahne alacağı festival otuz bir Ekim'e kadar ziyarete açık olacak.